Merhabalar.
Merhaba.
Biliyorsunuz Suriye'de bir savaş vardı. Şimdi kimileri diyor ki belirli bölgelerde var falan filan. Geçtiğimiz günde Sayın Cumhurbaşkanı bir çıkışta bulundu. Daha önce Suriye Devlet Başkanı Beşşar Esad'a katil diyordu. Şimdi Sayın Esad dedi. Yani 15 yıl geriye döndü, 10 yıl geriye döndü. Neler söylemek istersin?
Devlet politikası. Yani baştaki Cumhurbaşkanımız bugün farklı konuşabilir, yarın farklı. Bunlar devlet politikası. Bunun ayrıntılarını, detaylarını biz halk olarak hepsini bilemeyebiliriz.
Suriyeliler konusunda kamuoyunda Türkiye'de çok büyük bir rahatsızlık var. Yani 10 milyon olduğu söyleniyor, 8 milyon olduğu söyleniyor.
Evet, o konudan.
Neler söylemek istersiniz?
Ya şimdi şöyle de düşünmek gerekiyor. Yarın aynı şey bizim ülkemizde yaşansa acaba biz nereye gideriz? İnsanlar gittiğimiz yerde bize ne gözle, ne açıdan bakarlar? Yani aynı şeyi yaşayabiliriz. Hani bir yandan da rahatsız oluyoruz ama aynı şeyi de yaşayabiliriz. Yani öyle bir durum söz konusu. Şu an zannetmiyorum.
Kabul ederler mi? Mesela Allah göstermesin burada bir savaş çıksa bizi Suriye kabul eder mi?
Zannetmiyorum. Şu anda Avrupa'nın neresine giderse gidelim vize. Zorla alıyoruz vizeyi. Şu anda kaçak olarak gitmeye çalışsan zor. Kimse kabul etmez.
300-400 bin dolara biliyorsunuz vatandaşlık veriliyor. Bu doğru bir şey mi sizce?
Ya o tür şeyler duyduk ama kesin net bir bilgi yok onunla alakalı. Sadece duyuyoruz. Vatandaş konuşuyor. İşte maaş veriliyor, kimlik veriliyor. Bu tür şeyler var. Yani şöyle bir söz var ya, ateş yanmayan yerden duman çıkmaz diye. Büyük ihtimal var yani.
Gidişatı nasıl görüyorsunuz?
Şu anda gidişat pek iç açıcı görmüyorum.
Niçin? Ne anlamda gidişatı için?
Ya ekonomi olarak zayıf. Zayıf bir durumdayız ekonomi olarak.
Asgari ücretliler geçinemeyecek durumda.
Asgari ücretlerin
Emeklilerin durumu ortada.
ya asgari ücretler gerçekten zor durumda. Çünkü etrafımda var asgari ücretler. Eşi ve kendisi çalışıyor. Yine de zor yani geçim. Dediğim gibi ekonomi olarak zor bir durumdayız.
Ne zaman düzelecek?
Zor bir zamandan geçiyoruz. Ne zaman düzeleceğini artık yalnız Allah biliyor. Önümüzü göremiyoruz.
Merhabalar.
Merhabalar.
Sayın Cumhurbaşkanı biliyorsunuz 14-15 sene öncesinde Suriye lideri Beşşar Esad'la arası çok iyiydi. Ailecek görüşüyoruz falan diyordu. Daha sonra işte arası bozuldu. Terörist dedi, hain dedi, Sisi'ye de demişti. Şu anda Cumhurbaşkanı Beşşar Esad'a bir ne derler ona, bir dal uzattı.
Hı hı.
Zeytin dalı uzattı.
Hı hı.
Sayın Esad demeye başladı. Hain Esad, terörist Esad gitti. Beşşar Esad'a Sayın Esad demeye başladı. Neler söylemek istersin?
Şimdi ben de şunu söylemek istiyorum. Uluslararası Cold War Brain.
Yani buna ne diyoruz? Soğuk beyin savaşı diyoruz. Şimdi mayınlar vardı biliyorsunuz sınırlarımızda. Bu mayınlar kaldırıldı. Neden kaldırıldı? Ben şunu sormak istiyorum. Giriş çıkış serbest olsun diye ve aynı zamanda Suriyelilerin, benim aldığım bilgiye göre 12 milyon Suriyeli var Türkiye'de. Şu an biz Araplarla devşiriliyoruz. Yarın öbür gün şundan 10 sene sonra Suriyeliler diyecek ki biz burada çoğunluğuz, siz burada azınlıkız. Siz buradan gideceksiniz diyecekler bize. Ben bunları çok iyi hissediyorum ve tahmin ediyorum. Diyorlardı zaten. Çarşamba pazarındaydım ben. Bir tane Suriyeli'ye denk geldim. Ben buraya kelle almaya geldim diyor. Şimdi bu Suriyelinin içinde IŞİD mi var, DAEŞ'li mi var, ne olduğu belli olmayan insanlar buraya giriş çıkış yapıyor. Neden yapıyor? Mayınlarımız temizlendi. Türkiye'ye girişlerde serbest oldu. Şu an biz devşiriliyoruz ve işgal altındayız. Şimdi bana göre bu bir AK Parti'nin bana göre bir ordusu. Bir de FETÖ'nün ordusu vardı. Şimdi biz iki arada kaldık. Ne yapacağımı bilemiyorum yani.
Nereye gidiyor Türkiye gidişat anlamında?
Kötü, çok kötü. Ekonomi zaten zayıf, bitmiş. Millet çırpınıyor. Acaba ne yapabiliriz, nereye gidebiliriz diye bunu millet de göremiyor. Bir de sindirme, korkutma politikası var biliyorsunuz AKP'nin.
Abiye bir soralım.
Siz eğer normal, dürüst bir insansanız, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak güzel konuşuyorsanız, özgür iradenizle sesinizi duyuruyorsanız size ne diyorlar? Siz teröristsiniz diyorlar. Eğer siz AKP'li değilseniz terörist oluyorsunuz. Yani sizi bir DAEŞ, bir IŞİD gibi görüyorlar yani.
Abi size soralım. Gidişatı şöyle gelebilir misiniz? Gidişatı soruyoruz. Nasıl görüyorsunuz?
Gidişatımız freni patlamış kamyon gibi gidiyoruz yukarıdan aşağı. Bunu herkes görüyor. Yani ekonomimiz bozuk. Efendim işte dediği gibi demin arkadaş söylüyor. Suriyeliler buraya doldu ve bundan ülkemize gelen Araplar da rahatsız. Niye rahatsız? Şimdi ben bile şurada gördüğüm zaman Arap'ı Arap diyemiyorum. Suriyeli ne işi var? Ve içimden isyan ediyorum. Bunları kim getirdi? Neye getirdiler? Sebepleri ne? Bunlar ülkemizi bozmak için. Şimdi bizim halkımız birinci çocuğu zar zor yapıyor da ikinciye çok çok düşünüyor. Bunlar fabrikasyon. Her birinde 5 tane. Git metrolarda ayak ayak üstüne atmaklar.
Sadece onlar mı yapıyor?
Otobüslerde.
Yani bizim kendi vatandaşımız metroda, toplu taşımada uygunsuz hareketler yapmıyor mu?
Tabii bizim vatandaşımız da yapıyor. Tabii bizim vatandaşımız da yapıyor. Bizim vatandaşımız da yok.
Yaşlıya saygısızlık yapmıyor mu?
Bizimkiler de yapıyor, yapmıyor değil. Ama şimdi bizimkiler ne de olsa kendi milletini hoş görüyorsun. Ama biz Bir öbür taraftan vatanından kaçmış, savaştan kaçmış. Gelmiş benim buraya dedelerim bu toprağı almış. Adamlar burada, bizler rahat. Sahillere bir gidin bir bakın bir görün. Sen de hayatında kaç sefer nargile içtin? Bir yeşil kahvesine gidip de nargile içtin mi?
Hiç içmedim.
İçmedin. Git bakalım.
Mafya'da çay içtim ama içemedim daha.
Ha, içemedin doğrusu. Ama git bakalım yeşil kahvesine. Alayı Suriyeli nargileleri çekiyorlar. Ve evler deniz kenarında da aynı şekilde. Ben sahil kenarındaki bu belediyelere de kızıyorum. Sokmayın arkadaş ya, yaptırmayın piknik nedir yani? Onlardan gelecek 3 kuruş 5 kuruş zaten. Ama bir de şu var. Onlar tabii bizden daha rahat. Niye rahat? Ben hastaneye gidiyorum. Bakın 2,5 aydır ben randevu alamadım. Anjiyo olmam lazım. 2,5 aydır uğraşıyorum, alamıyorum. Onlar şak hemen kafadan gidip alıyorlar. Ve ben ilaç parası veriyorum.
Niye alamıyorsun abi?
He? Ayrıcalık.
Hastaneler var, alıyorsun. Mesela seni dinleyenler diyecek ki yok ya iftira atıyor diyecekler.
Ne diyecekler? Gelsinler buyurun size ben. Göstereyim ben. Telefonumda buyursunlar. Gelsinler, aldığım tarih belli. Gideceğim tarih belli yani. Niye iftira atayım? Doğruya doğru. Şimdi sen bir işin doğru yapıyorsan sana ben niye kötü diyeyim? Demek ki ülkede kötü var. Gidişat dedi.
Ya peki abi sen randevu alamıyorsun. Sağlık sorunu yaşıyor. Allah göstermesin.
Gittin.
Bir sıkıntı yaşasan umurunda değil ki.
Gittin. İbrinde değil işte. Ancak şurada düşer şey yaparsam.
Kim verecek bunun hesabını?
He?
Kim verecek? Kimse vermiyor.
Kimse vermiyor. Kimse vermiyor. Ama bir Suriyeli vatandaşı olduğu zaman şey yapıyorsun. Ona gidin hastanede rehberin oluyor, şuyun oluyor, buyun oluyor. Türk vatandaşına öyle bir yardımcılık yok yani. Kim?
Ben bir soru sorayım size abi.
Buyur canım.
Sayın Cumhurbaşkanı biliyorsunuz geçtiğimiz gün katil dediği Beşşar Esad'a Sayın Esad dedi.
Hı.
Ailecek görüşebiliriz dedi.
Tabii tabii tabii. Tabii. Görüşür söyledi o. Hep dinledik ve millet de buna kızıyor. Niye düne kadar? Ama he. Şimdi eğer balık baştan kokar dedikleri atalarım doğru söyle. Sen baştan neler söyledin? FETÖ'ye de şunu söyledin, bunu söyledin. Bizim okullarımız yeter dedin. FETÖ hakkında da söyledim bunu. He, bizim çocuklar nerede? Paralı okullarda okuyorlar. He, doğru mu? Paralı yatılarda kalıyorlar. Esad'la tabii görüşecek şimdi. Ha, şimdi bir de ben şurada şunu söyleyeyim.
Peki neden böyle bir adım atıyor Cumhurbaşkanı?
He?
Niye böyle bir adım atıyor?
Abi neden atıyor? Ekonomi artık gidiyor. Ülke gitmiş.
Acaba şundan olabilir mi? Yani bununla ilgili doğru düzgün bir açıklama yapılmadı ama Türkiye'deki Suriyelileri göndermek anlamında bir şey mi, bir kapı mı aralıyor acaba?
Şimdi eğer öyle bir şey olsaydı bu zamana kadar bu olurdu. Bunlar hayır. Değer. Ne işte Birleşmiş Milletler'de sana parayı veriyor mu arkadaş? Veriyor. Para tatlı. Ne gönderemez. Bana hiç gönderemez. Ancak ha, şimdi bana yarın öbür gün kalk dese ki seçim olacak, oyunu kime veriyorsun dese hiçbir partiye bakmam. Niye bakmam? Derse ki bana bir tanesi gelip Suriyelileri göndereceğim arkadaş, ben iktidara oyum orada. Hiç kimse kusura bakmasın yani.
Merhabalar.
Merhabalar.
Gidişatı soruyoruz ama.
Gidişat ülkeyle alakalı mı?
Evet, ülkenin ekonomisi işte.
Valla ekonomiksel olarak biraz sıkıntıdayız. Yani insanlar olarak Geçen sene veya ondan önceki sene olan durumlarımız, imkanlarımız yok. En azından bir şöyle buraya çıktım mesela, çarşıya çıktım bir yemek yemeye gideceğiz 1500 lira. Sadece bir yemek. Bakıyoruz yazmış fiyatlarını.
Fiyatlara bakarak siz şeyi toplamı söylüyorsunuz.
Fiyatlara bakarak tabii yani şimdi bir yemeğin maliyeti ne kadar olabilir ki?
O da nasıl bir yemek mesela?
Ya mesela şimdi şöyle bir şey, ben burada baktım, İskender 250 lira diyor abi.
O merdiven altı İskender.
Tabii 250 lira diyor.
Normal yani bildiğimiz yani marka yerlerde yiyeceğiniz İskender'in porsiyonu 440 lira.
440 lira. Biraz daha yukarı çıksak zaten ben onu çocuğuma onu izah etmiştim zaten.
Onlardan bahsediyorum.
Bak babacığım burada 250 lira yazıyor. Biraz daha yukarı çıkacağız dedim. 500'e kadar fiyat yazacak dedim.
Evet.
Ya tabii orası öyle. Şimdi ben şu anlamda söylemek istiyorum. Alım gücü insanların düştü. Alım gücümüz düştü. Kazancımız düştü. Bilmiyorum yani kiraların fiyatları çok yüksek.
Kiracı mısınız?
Ben kiracı değilim.
Olsaydınız.
Olsaydım abi çok zor.
Evlatlar var.
Ben zaten şöyle hesapladım ben o zamanlar elimizdeki paranın hepsini eve yatırdık biz. Yani çalıştık. Anca bir ev alabildik zaten. Başka da bir şey yapamadık. Alamayanlara Allah sabır versin. Çocuklarımız büyüyor, masrafları artıyor.
Ne iş yapıyorsunuz?
Ben kendim tekstilde, özel sektörde çalışıyorum yani.
Yani işveren misiniz, işçi misiniz?
Hayır, işçiyim ben kendim, işçiyim. Tabii.
İşçiyseniz maaşınız asgari ücretin üzerinde mi?
Biraz asgari ücretin üzerinde, o da bizim yapmış olduğumuz konuma göre değişiyor yani.
Yani şöyle diyeyim, 25 mi 30 civarları mı?
Ya benim net gelirim 25-30 civarında.
O da çok yüksek bir para değil ki.
Yok değil zaten, yetişmiyor.
Siz zaten 30 bin lira olduğu için çocuklarınız da işte yemek yemek için 1500 liranın hesabını yapıyorsunuz.
Tabii. Ya ben az önce geldim buradan simit aldım abi. Şimdi hesapladık, baktık. Çocuklara söyledim gel şu aşağıdan marketten bir şeyler alalım dedim ben. Ondan sonra yukarıya çıktık biz buradan. Simit aldık mesela. 4 tane, 5 tane simit aldım. Hatta 4 simit bir tane poğaça 65 lira dedi. İçecekleri de aldım 65 TL. 130 liraya karnımızı doyurduk biz.
Simit ve çay hesabı yapıyorsunuz.
Çay da içmedik. Çay içsek ne olur? Çay zaten abi şöyle normal yerlerde biraz daha yukarıya çıksak hanların içerisinde 15 lira 25 liraya kadar da var çay parası yani.
Çay 10 lira. O da yani normal yerlerde.
Bilmiyorum çayın kilosunu kaça alıyorlar, kaça satıyorlar. Ben bu konularda biraz sıkıntılıyım yani. Tamam.
Elektriğe zam geldi biliyorsun.
Elektriğe zaten %38 zam geldi biliyorum.
Bu elektriğe zam gelmesi ne anlama geliyor? Bu neyi etkileyecek?
Elektriğe zam
Siz bir de tekstil sektöründesiniz.
abi yani şimdi bu
Makineler biliyorsunuz böyle ayaklava çalışmıyor yani.
hayır, hepsi enerjiyle, elektrikle. Bizim zaten şu andaki sıkıntımız doğalgaz, elektrik. Yani enerjiyle alakalı bir sıkıntımız var.
Ne oldu da böyle oldu? Hani bizim enerjimiz vardı. Mesela Gabar'da petrol çıkartmıştık 14 Mayıs öncesi.
Tabii.
Karadeniz'de de doğalgaz çıkarttık. EPDK diyor ki elektriğe zam gerekçesini açıklıyor.
Onlar evet.
Girdi maliyetleri.
Evet.
Yüksek girdi maliyetlerinden dolayı.
Yüksek girdi maliyetleri de valla ülkenin ekonomisi iyi değil kardeşim.
Yani ne oldu? Güneşe mi zam geldi yani?
Ben söyleyeyim yani. İnsanların tabii zengin olan malına mal katıyor şu zamanda. Mesela benim işverenimle benim aramda çok fark var.
Yani işverenle. Neden? Özel sektör denilen şey bu işte. İnsanlara her zaman için az bir şey para verip çalıştırıp beden gücünü kullanıyorlar.
Yakın zamanda eğer tedbir alınmazsa biz saçlarımızı, bende saç kalmadı da, saçlarımızı kestirecek berber bulamayacağız.
Evet. Ya berber de bulamayacağız. Çünkü neden? Yok abi, yanında yetişmiyor. Çırak yetişmiyor. Şimdi çırak yetiştiriyor yanında mesela yövmiye kaç para verecek abi çırağa? Ne kadar para verecek? Benim çocuğuma kaç para para verecek? Meslek öğretiyorum diye biz ustaya para veriyoruz ya. Gerçek söylüyorum yani biz bunu. Çocuk eğitiminden geri kalacak. 12 yıllık okuma mecburi. Mecbur çocuğu bıraksınlar çalışsın.
Bunu planlaması gereken kim? Milli Eğitim Bakanlığı değil mi?
Milli Eğitim Bakanlığı tabii ki devlet.
Şu anda devlet mekanizmasını çalıştıran iktidar değil mi?
Aynı Ukrayna ve Rusya.
Sizin düşündüklerinizi iktidar düşünmüyor. Sizin oy verdikleriniz size tuzak kurmaya devam ediyor.
Şöyle. Ukrayna ve Rusya gibi olacak ülkenin sonu.
Yani
Herkes üniversite mezunu, herkes simitçi.
ama Ukrayna ve Rusya diyorsunuz da savaşan Ukrayna'dan biz buğday alıyoruz. Nasıl bir ülkeyiz biz?
Yani ama şöyle bir şey bak, orada da üniversite mezunu var. Herkes üniversite mezunu.
Gurur duy, gurur duy.
Evet.
Kasiyerlerimizin hepsi bizim üniversite mezunu.
Ya aynen. Geçen ben bir tane linkte gördüm ben Face'te bir yerde.
Ne mutlu kası yerim diyene.
Diyor ki mesela biz üniversiteden mezun olduk diyor. A101 şok diyor. Market İzmir bilmem ne falan diyor yani. Bunlar acınacak durumda.
Ağlanacak halim değil.
Hayır, üniversiteye herkes üniversite okuyacak diye bir şey yok kardeşim. Ben de üniversite okumak istedim. Babamın imkanları yoktu, gidemedim. Benim kız kardeşim gitti. Selçuk Üniversitesi'nin mezunu. Şu anda benim kız kardeşim 23-24 senelik öğretmen. İlkokul öğretmeni. Bir tane okumasını bilmeyen, eğitimden uzak, ailesinden yoksun kalmış çocuk geliyor, okul müdürünü silahla vuruyor, bıçaklıyor. Ya bu çocuğu siz bu okulda niye tutuyorsunuz? 12 senelik eğitimi neden mecbur yapıyorsunuz? Çocuk okumaya meyilli değil. Okumasın abi. Okumak isteyenlerin neden? Sınıflar 50 kişilik, 60 kişilik bizim mahallelerdeki sınıflar.
Bir de atanamayan öğretmenler var.
Atanamayan öğretmenlere de yazık. Atanamayan öğretmenler var. Benim amcam kendisi öğretmen. 33 senelik öğretmen, emekli olmadı. Niye emekli yapmıyorsun abi? 33 senedir sen bu öğretmeni niye çalıştırıyorsun? Bir de baş öğretmenlik çıkardılar bir de. Baş öğretmenlik var, uzman öğretmen var, bir de normal öğretmen var. Benim kız kardeşim 23 senedir öğretmenlik yapıyor, uzman öğretmen oldu anca. Aldığı maaş kaç para? Öğretmen abicim bu 27 bin lira maaş alıyor net. İlkokul öğretmeni. Çocukların hepsi evde dursun, bakın çağırın abi. Çocuklarınızın hepsi evde dursun. İnsanlar çıldırır çıldırır kafayı yer. Bunlar 30 kişiyi 40 kişiyi bir seferde eğitim yapmaya çalışıyor. Öğretmenine bari ver lan sen parayı. Bana verme abi, tamam özel sektördeyim ben ya. Devletin memurlarına. Şimdi memurlara zam geldi. Millet herkes onu konuşuyor. Sigarayı konuşuyor abi, zam gelecek. Bakkala gidiyorum, bir tane karpuz kaç para diyorsun? Kilosu 23 lira diyor.
20 lira, 25 lira, 18.
23 lira abi, 23 lira diyor ya. Ver bir tane karpuz diyorsun 200 lira.
Paraya bak. Yövmiye bize 400 lira veriyorlar. Ne yapacağız abi? 500 lira veriyorlar. Nasıl yiyeceğiz o karpuzu biz?
Gram altın gibi.
Abi <laughs> gram altını boş ver zaten. O işleri unuttuk. Yani o işleri unuttuk abi. Eskiden insanlar giderken birine küçük altın götürürdü takmak için yani.
Erol abi.
Şimdi nerede? Şimdi insanlar nerede abi? Kim kime küçük altın götürüyor? Akrabasının düğünü oluyor, adam gitmiyor düğüne ya.
İnsanlar tatile gidemiyorlar. Bayramda memleketlerine gidemiyorlar.
Biz bu sene gidemiyoruz işte, bak çocuklara söylüyorum. Ben geçen, tabii canım geçen, ben Konya Akşehirliyim ama ben Bursa'da ikamet ediyorum ben.
Gidemediniz. Nerelisiniz? Konya'ya gidemediniz mi? Akrabalarınıza gidemediniz.
Nerelisin, nerelisin?
Akraba Konya Akşehir.
Konyalıyım ben.
Annem Konya Akşehirliydi benim.
Doğrudur.
Vallahi bak.
Doğrudur abi. Biz de Akşehirliyiz.
Rahmet.
Allah rahmet eylesin.
Konya'ya gidemediniz yani.
Ya Konya'ya gidemedim değil. Biz normalde tatile gidiyorduk. Çocuklarımı ben alıyordum.
Kaç sene önce gidiyordun?
Geçen sene gittim.
Bu sene neden gidemedin?
Ekonomiksel zorlanmadım. 2 sene, 3 sene önce, 3 senedir gidiyorduk rahat. Bu sene gidemedik abiciğim. Sor abi, çocuğum yanımda.
Kaç para Konya bir kişi?
550 lira.
550 lira.
Evet.
Yani siz Konya'ya gidip geldiniz mi 4200 lira.
Ya 4200 lira o kendi yerimiz haricinde ben normalinde insanlarla beraber Antalya'ya gitmek istesem şu anda 50 bin lira cebime koyup gitmem lazım.
4200 lira.
50 bin TL. Çocuğu götürüyordum ben işte, çocukları burada. Sor abi ben çocuğumu niye? Bana sordu kaç kere, baba nereye gideceğiz? Bu sene bir yere gidemeyeceğiz oğlum. Neden? Babam oğlum okullar açacak, benim gücüm bu kadar, götüremiyorum. Ne yapayım?
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın abicim?
Aynı köydeki gibi kardeşim. Siz nasıl?
Köydeki gibi derken nasıl yani?
Evet evet. Sağdım inekleri geldim yani.
Hangi inekleri?
Sarı inekleri.
Olmayan inekleri mi Erol abi?
Aslı yok yaylasında ineklerim var benim.
Aslı yok yaylasında.
Evet evet.
Olmayan köyden bahsediyorsun.
Olmayan köyde evet. Ne yapıyorsun abim?
Olmayan köy evinden bahsediyorsun.
Evet konu evet.
Olmayan sütten bahsediyorsun. Olmayan yumurtadan bahsediyorsun.
Olmayan memleketteki huzurdan bahsediyor.
Elektriğe %38 zam yaptı dünya lideri.
Evet. İnek benim abi, beni sağıyorlar.
%38 elektriğe gelen bir zam var.
Var abi.
Başka bir şey söyleyeyim. Aklıma geldi. Şimdi sen inek falan filan dedin ya.
Buyur abi.
Sayın Cumhurbaşkanı 10 sene, 12, 13 sene sonra terörist dedi Beşşar Esad'a, Sayın Esad dedi. Ailecek görüşebiliriz tekrar dedi.
Abi bu Tayyip bir ara bir papaz yakalandıydı Türkiye'de.
Neden dedi? Evet, İzmir'de.
Ajan.
Evet.
Onun içinde demişti ki bu baş bu kellede bedende olduğu müddetçe ben bunu asla vermeyeceğim. Bir telefon geldi Amerika'dan, elinle götürdü uçağa koydu abi.
Evet.
Evet abi.
Sonra
Dansöz gibi bir cumhurbaşkanımız var bizim abi. Ona güvenilir mi abi hiç? Bugün neyi yapmayacağım dediyse şimdi yapıyor abi. Hele bir tanesi var ki ip atıyordu böyle. Biz yapamadık al sen yap, şimdi kardeş oldular abi. Bunlar çok kıvrak, çok kıvrak.
o ip atıyor dediğin vatandaş şunu diyordu değil mi?
Evet.
Devlet Bahçeli'den bahsediyorsun.
Evet evet.
Erdoğan'dan Cumhurbaşkanı, tekeden süt çıkmaz, Erdoğan'dan Cumhurbaşkanı olmaz diyor. Ne oldu sonra?
Olmaz diyordu. Şimdi amca çocuğu oldular.
Bir de şöyle bir şey var. Sayın Cumhurbaşkanı, bir saniye beyefendi, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Abi bu siyasettir. Dur abi, siyasettir. Yandaş gazetecilik yapıyoruz bir. Bu adam yarın öbür gün ölecek değil mi Erdoğan? Bakalım Türkiye kim kurtaracak? Sen mi kurtaracaksın ben mi yoksa sizin savunduğunuz CHP'liler mi?
Abi dünya öyle. Niye 5 masa vardı? Şu an niye birbirine girdiler? Kılıçdaroğlu attılar köşeye mesela. Niye attılar köşeye?
Kardeş, ekonomi neden böyle bu halde?
Peki kazansaydı beraber olmayacaklar mıydı?
Kardeş, ekonomi neden böyle bu halde?
Devletin hep bak, devletin hep böyle.
Ekonomi niçin bu halde?
Abi ekonomi senin benim yüzünden öyle.
Neden senin benim yüzümden?
Adam diyor kira yükseğe veriyor. O gidiyor oradan, o gidiyor her yer herkes.
Elektriğe de vatandaşlar mı zam yapıyor?
Ya o şirketler, tam şirketler öyle yapıyor.
%38 zam yapıyor. Şirketler yapıyor.
Maaşa da zam geliyor.
Şirketler yapıyor.
Ben şu an çalışıyorum değil mi?
Sen nerede?
Bak ben şu an çalışıyorum değil mi?
Japonya'da mı yaşıyorsun ya?
Ben dört dörtlük yaşıyorum. Ben dört dörtlük yaşıyorum. Babam da emekli.
Evet. Sen dört dörtlük yaşıyorsun. 10 bin lira emekli maaşı alan ne yapsın?
İnsanlar bak 4 sene bak dur 4 sene önce tamam bir şey söyleyeceğim.
İnsanlar sokaklarda yaşıyorlar ya.
2019-20'den sonra da her şey %10 zamlandı. Evet. İnsan alım gücü biraz yani kısa sana şöyle doğrusunu söyleyeyim. Şu an ev, araba almak isteyen eğer ki önceden kalmadıysa şu an hiç alamaz zaten. Tamam onda sen hemfikirim. Ama tutup da devletin örnek veriyorum. Ben parti savunmam. Mesela ben Bozbey'e verdim Büyükşehir. Niye? Cumhurbaşkanı olsa Erdoğan'a veririm. Ben kişiye veririm. Kim çalışırsa. Vallahi bile Bozbey'e verdim.
Teşekkür ederim.
Tamam ondan sonra bak şimdi ben hemen sözümü kesiyorum değil mi?
Kesmiyorum kardeş.
Niye?
Niye keseyim? Bitireceğim onu.
Yandaş olduğum için değil mi? Bak bir dakika dur abi dur. Bak. Biraz bak ben bu abi de sen bu arada seni takip de ediyorum ha.
Neden diye.
Evet, et.
Bak bu abi de çok görüyorum.
Devam. Evet. Abi buranın çocuğu da o yüzden görüyorsun.
İkincisi tamam ikincisi bak.
Bursalı bu adam. Bursalı.
Sana ben sana söyleyeyim.
Evet.
Biraz hani yandaş değil de ortada olsa daha iyi olur. Mesela bana bir tane devletin iyi bir şeysini söyle.
Hayır bizim bak konuşuyorsun işte, mikrofon uzatıyorsun sana.
Tamam devletin bana iyi bir şeysini söyle mesela. De ki bu adam bu de bunu iyi yapmış ya.
Devlet değil, hükümet.
De hastane yapmış, yol yapmış, köprü yapmış, şunu yapmış, bunu yapmış.
Hastane yapmış bak, biraz önce kameraman abimiz diyor 3 aydan beri randevu alamıyorum diyor.
Vallahi yalan atıyor. Millet geliyor böyle yapıyor. Bak bak millet geliyor böyle yapıyor.
Bir dakika, nasıl yalan söylüyor?
Dur. Millet geliyor böyle yapıyor.
Yalan mı söylüyor?
Aha diyor WhatsApp'ımda ses kaydı var böyle yapıyor sana. Dinletir o zaman.
Bak kardeşim ben bizzat Bilal uzatır mısın?
Tamam. Ben seni tanıyorum.
Mide ile ilgili bak güzel kardeşim. Mide ile ilgili sorunum var benim, kronik gastrit. Gastroenteroloji diye bir bölüm var Bursa'da bir tane.
Tamam.
Ve ben daha önce bir tedavi gördüm. 3 ay 4 ay randevu bekledim anca gittim. Şimdi bak Ocak ayından beri ya yalan mı söyleyeceğim sana, borcum mu var ya?
Bak ben Cumhurbaşkanı'nın yanlış şeyini söyleyeyim sana bir tane.
Ama sen beni dinlemedin ki.
Şu Suriyeliler bu ülkeye sokmasaydı her şey dört dörtlük olacaktı, bitti.
Beni itham ettiniz, dinlemedin. Bak ben söyledim, beni dinlemedin.
Bak sadece benim o adamı savunmadığım tarafı o. Şu Suriyelileri bu ülkeye girmeseydi her şey dört dörtlük olacak.
Dinlemiyor.
Suriyelilerin yüzünden ev kiraları yükseldi. Niye? Ev bulamıyorsun. İş yerleri yükseldi.
Az önce bana yalancı dedin.
Tamam bak ben öyle değil.
Sana söylüyorum inanmıyorsun.
Bak şimdi bak ben demiyorum bak.
Bir saniye abi, bir saniye abi.
Diyorum ki tek yanlışı bu. Bunları sokmasaydı dört dörtlük ama yani diyorlar ya iş işten geçti.
Keşke tek bir tane olsa.
Daha iş işten.
Emekliler 10 bin liraya geçinemiyorlar güzel kardeşim ya.
Abi emekliler 10 bile geçinemiyor. Adam nasıl söyleyeyim? Şu an bir emekli ne kadar fazla alıyor? Benim babam mesela 13,5 alıyor.
10 bin lira ya, 10 bin lira, 10 bin lira alan var.
Tamam benim babam 13,5 alıyor.
11 bin lira alan var.
Tam var.
12 bin lira alan var. Ev kiraları var.
Abi zamanında çalışsaydı.
Ev kiraları şu an zamanında çalışmış adam emekli olmuş be mübarek adam ya.
Adam zamanında çalışsaydı. Tamam, hiç mi geriye bir şey koymamış?
Ya neyini koyacak adam ya?
Ben niye koyuyorum?
Neyini koyacak?
Ben bu yaşımda niye koydum? Dur. Ben bu yaşımda niye koydum?
Ben zamanında 16-17 saat çalışıyordum.
Hesaplamada
Şimdi 7-8 saat çalışıyorum.
Kimin ne yaşadığını bilemezsin ki be abi.
Abi insanlar bak şu an git kafe.
Kim bilir neler geçmiş senin
Ben şimdi pirinç içeceğim, nargile içeceğim Semerkant'ta.
Bu yana bir krizdedir.
Aa git böyle tıklım tıklım.
2016'dan bu yana.
Neresi?
Abi pirinç Semerkant. Bu arada onun reklamını da yapayım.
Evet.
Bak git şu an tıklım tıklım mesela.
Bursa'nın nüfusu ne kadar biliyor musun?
4-5 milyon var.
4, 5 milyon değil de 4 milyon kabul edelim.
Ya Suriye'de koyarsak şimdi ha.
4 milyon. Ya bir dakika, Suriyelileri de koyalım, kampanya yapalım, 4,5 milyon olsun. Ya 100 bin kişi de zengin olsun da bu oraları buraları, çay bahçelerini, restoranları doldursun ya. Her yer dolu diyorsun ya.
Doldursun abi, doldursun.
Sayın Cumhurbaşkanı Cuma günü Cuma namazından çıktıktan sonra katil dediği Beşşar Esad'a Sayın Esad dedi. Ailecek yine görüşebiliriz dedi. Ne oldu da böyle oldu?
Artık yorum yapamıyorum yani bazı şeylere. Ben yani birçok şey görmezden geliniyor. Biz de susuyoruz artık mecburen.
Niye böyle bir adım attı Sayın Cumhurbaşkanı?
Yorum yapmayayım.
Yok yani bunun sebebi nedir sizce? Acaba Türkiye'de bu 10 milyon olduğu iddia edilen Suriyelileri göndermek için bir adım mı acaba bu?
Bilemiyorum ya. Yorum yapmayayım yani.
Niye yorum yapmıyorsunuz?
Yapamıyoruz maalesef. Bazı şeylerden dolayı yorum da yapamıyoruz.
Ekonomiyi nasıl görüyorsunuz?
Çok berbat. Yani şimdi diyeceksiniz ki eliniz kolunuz dolu belki ama yani maalesef öyle değil. Yani çalışan 20 bin lira maaşla geçinmeye çalışıyor.
Emekliler emekliyor.
Emekliler zaten ağlıyor, emekliyor kesinlikle. Ben de babamın emekli maaşını alıp onunla geçinmeye çalışıyorum 10 bin lirayla. Ya Allah yok, çalışmıyorum.
Çalışıyor musunuz?
İnşallah yarın işbaşı yapacağım ben de.
Nasıl geçiniyordunuz peki?
Aynı ev kendimizin.
Eviniz mi kendinizin de? Ailenizin de mi desteği var artı? Yani 10 bin lira maaşın haricinde.
Evet evet. Yani birlikte yaşıyoruz. Onlar alt katta, biz üst katta.
Ha, anladım.
O şekilde geçiniyoruz. Onun dışında zaten bekarım, çocuklu bekarım yani.
Bekar mısınız? <laughs> Anladım, anladım.
<laughs> İki tane de delikanlı yetiştiriyorum yani.
Çok zor ya.
Kesinlikle çok zor. Yani destek olmadan
Şimdi sizi izleyenler kıyafetinize bakınca o bu hanımefendi algı operasyonu yapıyor falan diyecekler. Dört dörtlük yaşıyor ama yalan konuşuyor diyecekler.
alakası yok kesinlikle. Yani ben de çok zor durumdayım. İnsanların da o zor durumda olduğuna inanıyorum yani. Hani kimse görüntüye aldanmasın.
Evet.
Dışımız öyle ama içimiz kan ağlıyor.
Asgari ücretlere bir de artış yapılmayacak. Bir de böyle bir şey var.
Öyleymiş. Evet, evet, evet.
Ama Çalışma Bakanı kendi maaşına 29 bin lira zam yapılmış.
Kesinlikle ben bir kere diyorum ki halkın yerine geçsinler. Bir gün sadece. Bir gün geçinmeye çalışsınlar bakalım. Yapabilirlerse eyvallah. Hepimiz baş eğelim yani. Kabullenelim ama yani
Milyonlarca insanın bankalara borcu var. 20 milyonu aşmış yani.
evet zaten insanlar kredi kartlarına dayanaraktan geçiniyorlar yani birçoğu borçla. Böyle.
Nereye gidiyor o zaman ülke?
Çok kötüye yani kötüden hiç yok.
Gidişat. Ümidiniz var mı?
İki tane oğlum var. Yani okuyun okuyun demekten başka hiçbir çaremiz yok. Okuyanların da hali. Ya konu konuyu açıyor işte biliyorsunuz.
Ne okuyorlar?
Okusunlar A101'de maaş yok.
Ne okuyorlar?
Aynen kasiyer olsunlar, depoda çalışsınlar.
Kasiyer derken nerede kasiyer?
BİM'de, A101, Şok'ta.
<laughs> 3 harfli marketlerde.
Aynen <laughs> mahalle arası.
Ne o? Ben üniversite okudum. Üniversitede okumuş olduğum fakültede alanımda iş bulamadım. 3 harfli markette asgari ücrete çalıştım.
Ya mecburuz yani mecburuz yani mecburlar da yani.
Yazık değil mi bu çocuklara ya?
Yazık günah ya gerçekten yazık günah.
Böyle.
Teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Gidişatı nasıl görüyorsunuz?
Hangi konuda?
Ekonomik anlamda en önemlisi.
Gidişat biraz kötü gibi.
Niye biraz kötü? Bir izah eder misiniz?
Yani hayat şartları ortada.
Evet, 8 milyona yakın emekli 10 bin lira maaş alıyor.
Aynen öyle.
Biraz değil o zaman.
Maalesef.
Asgari ücretliler de enflasyona maaşları yenilmiş durumda.
Maalesef.
Gelen zamlarla.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen.
Malum biliyorsunuz elektriğe %38 zam geldi.
%38 zam. Aynen öyle.
Bunun bir de etkileri olacak.
Aynen öyle.
O zaman biraz değil fazlaca
Aynen. Fazla fazla aynen öyle. Ben biraz yani şey iyimser konuştum.
kibar ya, iyimser konuş.
Kibar konuştum. Aynen öyle. Yani şartlar
Geçinebiliyor musunuz?
ya emekliyim ama çalışıyorum.
Çalışıyor musunuz? Emekliyim ama çalışıyorum.
Çalışıyorum. Benim şu an emekli olduğum halde seyahat etmem lazım.
Yani şundan dolayı siz emeklisiniz, sürünmeyeyim diye çalışıyorum.
Dinlenmem lazım. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle maalesef. Maalesef.
Çift dikiş yapıyorsunuz.
<laughs> Aynen öyle.
Cumhurbaşkanı öyle diyordu ya.
Ya şimdi bir de duyduğuma göre Sayın Bakan
Çift dikiş yapıyorlar diyor. Çalışma Bakanı mı?
hayır şey neydi? Akbaşoğlu Sayın Bakan seyyanen zam olmayacak diye bir açıklama şey pardon seyyanen enflasyon ne farkı mı diyorlar ne o bir şey diyorlar ona.
Evet, evet. Evet, evet. Farkı. Evet, enflasyon. Evet, evet, evet. Evet, evet. Mesela şöyle de bir şey var.
Onu o
3 milyon 600 bin emekli.
aynen.
Bunlar kök maaşları 10 bin liradan aşağıymış. Onlara da zam yok. Bir de böyle bir kötü haber var.
Aynen aynen onlara zam. Aynen öyle.
Başka bir soru daha sorayım.
Aynen. Buyurun.
Cumhurbaşkanı biliyorsunuz Beşşar Esad'a terörist diyordu. Katil diyordu. Sayın Esad oldu. Ne oldu da böyle oldu?
Yani şimdi siyasette her gün her an her şey değişebilir. Ben siyasete anlam vermiş değilim yani şu an.
Cumhurbaşkanı acaba bu Türkiye'de sayıları 10 milyonu geçen, iddia edilen Suriyelileri göndermek anlamında mı böyle bir adım attı acaba?
İnşallah öyledir.
Niye inşallah diyorsunuz?
Yani biz mülteci istemiyoruz yurdumuzda. Yani misafirlik bir yere kadardır.
Peki bu, evet, değil mi? 10 senelik, 13 senelik misafirlik olmaz diyorsunuz.
Yani ben yani bu kadar misafirlik olmaz.
Böyle misafir mi olur ya?
Bence yeter yani. Biraz da kendi halkına baksın.
Yani şimdi tabii yani şöyle düşünsenize şimdi ülkede hala Suriye'de savaş olduğu belirtiliyor.
Aynen öyle.
Bunlar, bu arkadaşlar burada gençlere özellikle, yaşlılar için bir şey demiyorum.
Aynen öyle.
Çünkü savaşta yaşlılara, çocuklara, savunmasız insanlara el uzatılmaz. Ama gençleri burada nargile içip savaşmıyorlar.
Aynen, aynen.
Bizim askerlerimiz orada gidiyorlar, savaşıyorlar.
Aynen, aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
Annelerinin evlerine kutu içinde gönderiliyorlar.
Aynen öyle. Aynen.
Ve anneleri babaları da bu konulara tepki göstermiyor. Nasıl bir şeyse.
Göstermiyor. Evet, evet maalesef. İnşallah düzelir.
İnşallah deyince düzeliyor mu?
İnşallah. Ya yani bilmiyorum yani bütün iş büyüklerimize, Sayın Cumhurbaşkanı'nda.
Ya şey.
Karar merci onlar. Ne diyelim? Bizden sadece tepki gelir. Ancak elimizden gelen bu kadar. Ne diyelim?
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür